Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Luna Coin üzerine konuşacağız. Ayrıyeten Fatman'in Twitter üzerinde bir açıklamaları var. Do Kwon'u suçlayıcı ve doğrulayıcı açıklamaları var. Onları aktarmaya çalışacağım sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ve anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da ekleyeyim arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak Binance'te ilk başta Luna'nın fiyatını görüyorsunuz. 2.95'lere kadar çıkmış durumda. Luna Classic ise 4.07 dolarlara kadar tekrardan artmış, yükselmiş durumda. Luna yeni bir nebze kendini toparlıyor diyebiliriz. Ayrıyetten Bitcoin'e de bakacak olursak 28 bin lira tekrardan görmüş durumda. Yani Bitcoin'in artışı Luna'yı, Luna Classic'i etkiliyor tekrardan diyebiliriz. Ayrıyetten şöyle Fatman'ın açıklamalarına bakalım. Twitter üzerinden açıklamaları vardı bildiğiniz üzere. 20 milyon dolarlık Luna nereye gitti? 20 milyon Luna kendi hesabına mı aldı üzerine açıklamaları vardı daha öncesinden. Gizli cüzdan olayları vardı. Bunları aktaracak olursak arkadaşlar, burada şöyle söylüyor. Yakalanmış Do Kwon'un kendi önerisine oy veren Northstar'a, içeriden bilgi ticareti Astro'ya ve benzeri oy veren 20 milyon Luna airdroplu gizemli cüzdan, bunun Do Kwon'un kendisine ait olduğu resmen doğrulandığı üzerine bir açıklama var arkadaşlar. Tweet serisinin devamına gelecek olursak da YAP tarafından sunulan Kol 5 Agora önerisi Do Kwon tarafından yazılan zincirleme teklife karşılık gelen gizemli cüzdana gönderildi. Do Kwon'un doğrulanmış alternatif cüzdanı spot için Terra Kredi diyor. Yani burada detaylar için bu linke girerek, buraya girerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da 3. serisine de bakacak olursak sana Terraform Labs'ın oy kullanmadığını söylediler. Sana Terraform Labs'ın para almadığını söylediler. Ancak yaptıkları her küçük şeyin kelime oyunu ve manipülasyon yoluyla topluluktan daha fazla para çıkarmak olduğunu fark edeceksiniz. Seni umursamıyor, seni onun için bir enstrümansın ve her zaman öyleydin. Yani burada tam olarak Do Kwon'un kendini düşündüğü ve topluluğu umursamadan yalanlarla bizleri, Luna severleri kandırdığını açıklıyor arkadaşlar Fatman. Ayrıca Fatman'in şöyle bir açıklaması daha var arkadaşlar. Onu da size aktarmak istiyorum. Full suçlayıcı, bildiğiniz üzere ağır suçlayıcılarla suçlayarak konuşmaya devam ediyor Fatman. Bizim gibi mağdurların bir nebze gövde gösterisi yaparak kendi tarafından savunuyor diyebiliriz. Savunucumuz diyebiliriz. Ayrıyetten şöyle bir açıklaması daha var. Kwon gerçekleri gizlemek için tweetlerindeki yanıtları devre dışı bırakmış olabilir mi diyor. Bildiğiniz üzere Twitter'da gizliye almıştı. Bunun bir öneri, yani bu olabilecek sebep, gizliye alma sebeplerinden bir tanesi olabilir mi diye söylüyor. Peki insanların gerçekten de ne düşündüğünü bilmek ister misiniz? Onun alıntı tweetlerini okuyun. Harikalar ve onları okumak, devlerle savaşmaya istekli bir topluluğa duyduğum sevgiyle kalbimi kabartıyor. Teşekkürler diyor. Yani bildiğiniz arkadaşlar Bizim gibi, bizim mağdurlar gibi Fatman de kızmış durumda ve Luna'nı, Do Kwon'u açıklığa çıkarabilmek için elinden geleni yapıyor diyebiliriz. Bunları aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Gizli cüzdan sahibinde Do Kwon olduğunu öğrendik bugün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.